Evet. Şenel Bey'in,
Başladı mı?
evet Şenel Bey'e tekrar misafir olduk. Şenel abiye.
Hoş geldin abi, sağ ol.
İyisin, sağlık iyi.
Çok şükür iyidir.
Şenel Bey işte, Şenel abi diyeyim daha doğrusu. Beyoğlu, Beşiktaş, değil mi?
Evet.
Beyoğlu'ndan başlayalım. Yani siz anlatın. Beyoğlu nasılydı? Hani eğlence.
Abi şimdi şöyle. Benim dükkan akşamları meyhane gibi oluyordu. 5-6 kişi arkadaş grubu oluştu. Kimisi evli, kimisi bekar.
Nerede? Burada mı?
He, şu yok, şu arkada. Her akşam hepsi birden geliyordu. Başlıyorduk çekmeye. Ondan sonra 11-12 gibi Beyoğlu'na. Orada işte pavyonlara gidiyorduk. Randevularına gidiyorduk. Hamama gidiyorduk. İşkembeciye <laughs> gidiyorduk. Geç saatlerde de geliyorduk tekrar Beşiktaş'a.
Sene kaçtı işte o zamanlar?
İşte sene yani 70'lerden 86'lara 87'lere kadar devam etti.
Peki o randevu evleri şey mi bu? Bayram Sokak'taki olan mı?
Bir sürü her tarafta.
Abanoz.
Her tarafta oluyordu.
Ama aşağı Karaköy'deki o Manukyan'ın yerlerine Zürafa Sokağı,
Adam. Oraya da öyle bir uğruyorduk arasında ama şey, oraya yaramaz.
orası biraz kötüydü herhalde.
Beyoğlu'nun her tarafı doluydu. Saadettin Tantan onları yok etti.
Zaten Tattan evet oraya bir baskın yapmıştı.
Ya acayip yaptı hem de. Hepsini kapattı.
Çok sıkıştırıyormuş. Sadece Zürafa Sokağı değil. Abanoz.
Ya sokakların hepsinde vardı, hepsinde.
Evet, evet.
Çok. Öyle işte tam meydanda bir gün bir adam geldi tuttu elimden. Afyonluymuş. <clears throat> İsmim ne dedi ya ismim bir şey, Bekir mi neydi şimdi unuttum. Tuttu elimden ya dedi, ben dedi karı satıyorum. Ben dedi bu işleri yapacak adam değildim dedi. İşte Afyon'da otelim vardı, şuyum vardı, yandı dedi, bu duruma düştüm dedi falan. Anlatıyorduk böyle. Oradan bir adam geldi. Ha Fikret, Fikret. Ulan Fikret dedi. Senin anan avradını bilmem ne adamın el elimde. Dedim ki bir dakika ya. Adamın el elinde dedim. Bir şey yapamazsın. Adam hala hamle. Bir tane çaktım ona. Bizim arkadaş dolu.
Tabii.
Tam meydanda. Neyse. Arkadaşlar da girişti buna. Çat tut derken bir tanesi bir vurdu. Ayakkabı çene ağzına girdi adamın. Oradan kaçtı sıra telleri arası. <laughs> Yani buna benzer macera çok.
Sıra servilerden kaçtı.
Kaçtı gitti, kurtuldu. Fikret kaldı bizim <laughs> ya elimdeki adamı dövdürür mü? Kimsin? Sonra git sen ne yapacaksan değil mi yani? Ben de adamı tanımıyorum. Sadece adam derdini yanıyordu. Ben de dinliyordum.
Tabii tabii olmaz mı?
O anda görüştük.
Öyle maceralar çok oldu ya.
Ne oldu peki?
Sağ ol.
O abi sonra ne oldu? Kadın madın diyordu.
Öyle gitti ya.
Peki hikayesini dinlediniz mi? Oteli varmış.
Ya ikisi de kadın satıyor bunların orada Beyoğlu meydanda.
Ha, demek ki birbirlerine dadandılar.
Ha, bir şey aralarında ne var ben bilmiyorum. O gelmesiyle adamı ulan Fikret dedi girişti falan. Bir dakika dedim ya, adamın ellerinde. Adamla yeni ilk defa görüştük adamla. Tanımıyorum.
80'ler değil mi bunlar gene hep?
Yok 70'ler.
70'ler. Nasılydı Beyoğlu?
75, 76, 78.
Yani sokaklar her yerde var dedim böyle.
Beyoğlu abi işte.
Gazino vardı.
Gazinolar vardı. Meşhur Çiçek Pazarı var oranın. Ondan sonra işte bazı pavyonlar var. Mesela Jakiye Kulüp diye bir yer vardı. Bir yılbaşı gecesi oraya gittik arkadaşlarla.
Jaki Kulüp.
Kulüp Jakiye. Jakiye Kulüp.
Jakiye Kulüp.
Ha. Ondan sonra yılbaşı gecesi. Ben bilmiyorum. Benim iki tane başka arkadaş vardı. Onlarla gittik. Arkadaşlar iki tanesi, üç tanesi çıktı şeye gitti. Dalgalı yerlere. Biz de kaldık oradan. Bekle bekle gelmediler. Neyse. Gidecekleri yeri de ben biliyordum. Kış günü de yılbaşı. Neyse. Pardesümü gösterdim Vestiyer'e. Dedim şunu bana verir misin? Masamız kurulu. Arkadaş orada. Ben
O, oturduğunuz yer pavyon mu, gazino mu?
pavyon ya. Kulüp küçük ama pavyon ha.
Kulüp. O kulüp tam neredeydi?
Vallahi şimdi Zuhal İşkembecisi vardı onun sokağında.
Zuhal İşkembecisi.
He, onun sokağındaydı ama sokağın ismini tam bilmiyorum şimdi. Neyse arkadaş, dedim şu pardesüyü dedim bir müsaade eder misin Vestiyer? Dedi ki cebinde ne var abi? Dedi ben de ters anladım dedim. Ne var lan dedim. <laughs> Ondan sonra bir kavga çıktım orada. Benim saat kayboldu. Ondan sonra orada duran bir araba vardı, anteni kırıldı. Adam anteni 60 lira dedi o zamanın parası. Neyse onu verdik falan derken. Yani bir sürü macera çok uzun.
Demek ki hep bela bir yerler. Yani
Bela ya.
o zamanlar kötüydü ya.
Hakikaten bela.
Ne oldu arkadaşlar? Başka yere mi gittiler o randevu mı?
Yok sonra zaman zaman yani ben bıktım onlardan senden iyice. Sonra koptum ben dedim ya 5 sene mücadele ettim ama. Kopmak için. Ya kopamıyorsun da duramıyorsun hep. Yıllarca arkadaşlık yaptık. Ama o hayattan dönmek istiyorum ben.
Her akşam gidiyor muydunuz?
Her akşam olmuyordu ama yani genelde gidiyordu.
Buradaki dükkanda da şey yapıyordunuz.
Burada yok.
Toplanıyordunuz.
Burada yok.
Yok hani diyordun ya hani meyhane gibi yapıyorduk böyle oturup içiyordunuz.
Ya ben şeyde işte öbür dükkan diyorum.
Beşiktaş'ta mı?
Hemen arkada ya.
Ha, arkada. O arkadaşlar hep esnaf mıydı?
Esnaftı genelde.
Evet.
Ha, öyle bir grup oldunuz. Tabii
Meslektaş, mesela 2-3 tanesi meslektaştık ve başka da vardı. Bir tane mimar vardı, o çok güzel çiğ köfte yapardı. Meze falan yapardı böyle bazı yemekler vesaire.
dükkanda yapardınız, yerdiniz.
Evet.
Çünkü her zaman gidip dışarıda yenilmiyordu ama şimdi artık Beyoğlu'na gitmek de çok pahalı.
Ya şimdi çok çok kötü oldu ya, bildiğin gibi değil. O zamanlar iyiydi ya. Kendim pişir yerleri vardı, Çavuşbaşı. Çavuşbaşı vardı mesela.
Çavuşbaşı.
Evet, Adanalı, Ocak Çavuşbaşı. Gidiyordun orada. Kendin pişir, kendin ye.
Neredeydi o tam Beyoğlu'nda?
Beyoğlu Emniyeti'nin böyle arka tarafında Çukurcuma'ya inen böyle bir yokuş var. Onun oralarda bir yerdeydi.
Ha. Peki orada hiç tanıdık böyle dükkanlar, ya daha çok hep böyle meyhane mi tanıyor yoksa esnaflar mıydı tanıdık?
Yok. Geldi geçti. Yok, esnaflarla falan hiç ilgimiz yok.
Ama yani hemen hemen her gün gidiyordunuz.
Her gün değil ama işte.
Cumartesi.
Cumartesi pazar garanti gidiyordu da arada yine gidiliyordu yani, belli olmuyor.
Ama akşamları tabii hep gidiyordunuz.
Yine bir akşam bizim bir arkadaş vardı Mersin'de, Garip isminde, o da terzi. Bir bayanla tanışmış. Bayan bana adresini vermiş. Yine o tepe başına yakın bir yer var. Tepe başına değil de balık pazarına. Orada bir şey kulüp ismi vermiş. Ve o zaman da Beşiktaş'ta durmadan elektrikler kesiliyor günde 6 saat. Elektrikler de kesildi, çalışamıyoruz. Gelin gidelim dedi ya o adrese falan. Neyse. Üç arkadaş kalktık gittik. Bulduk orayı. Neyse. Hemen masa yaptılar. Birer içki mi ne söyledik ama kadının kendisi yok orada. Yani henüz gelmemiş. İçiyoruz içiyoruz derken ondan sonra birisi Denizli'li bizim arkadaşım türkü söyler. Orada bir de saz ekibi var. Saz ekibini çağırdılar. Türkü söylemeye başladı falan derken öbür karı da geldi. Neyse bir baktık boller geldi gitti. <laughs>
Tabii o bir sistem.
He, neyse. O garip dedi ki ya dedi hesabı sorayım mı? Sor dedim ben de. Sordu, dedi ki 35 liraymış. Bir şey değil dedim ben, 35 lira ne olacak? Meğer bolün tanesi 35.
Oo.
<laughs> Ondan sonra neyse işte yedik içtik, en son hesap dedik. Hesap 276 lira bilmem kaç kuruş. Bunun ne oluyor dedik. 35 lira dedi. 35 tanesiymiş meğer. Adam da babacan bir adam. Afyonluymuş sahibi. Baba yiğit bir adam. Biz biraz yani dedik ya yanlış anlaşıldı falan. Kardeşim dedi bak. Ben pavyoncuyum dedi. Başka bir pavyona gittiğim zaman dedi fiyat soruyorum dedi. Şu kaç bu kaç. Siz de sormadan oturdunuz. Devamlı geldi gitti boller dedi. Hesap bu kadar. Neyse. Biraz ağır geldi ama çektik sıraya.
Hepsini verdiniz ama.
<laughs> Mecbur.
Ama uyarmış sizi bak.
He.
Bundan
Nasihat etti adam dedi. Bak pavyoncuyum, ben başka pavyona gitsem hemen soruyorum dedi. Çünkü her yerin değişik fiyatı var dedi falan filan. Haklı adam.
Biz bilmedik. İlk defa gittik o zamanlar. <laughs> Yani.
O zamanlar peki o tramvay çalışıyordu gene tabii.
Tabii. Ha yok.
Tramvay.
O dediğim zamanlar tramvay daha sonra yapıldı.
O İstiklal Caddesi'ndeki tramvay çalışmıyor muydu?
Ha yok yok yoktu orada. O zamanlar yoktu. Sonra yapıldı. Çok sonra.
Ha, siz 70'lerde tabii orada.
Tabii ya. Bu çok sonra yapıldı.
Terzi var mıydı peki?
Ha?
Terziler çok fazla varmış. Rum terzi, Ermeni.
Tabii tabii tabii. Var tabii canım.
Tanıdıklar var mıydı peki?
Yok. Pek yoktu yok.
Hiçbirini tanımıyordum. Zaten çoğu da kalmadı.
Gitti hepsi ya.
İstiklal'de
Ya.
yani İstiklal'de çoğu meslek grupları kalmadı. Artık yerlerini kebapçı, Araplar.
Değişti orası evet.
Yani 70'lerde mesela meydandan içeri girdiğin zaman İstiklal Caddesi'ne neler vardı? Şimdi neler var?
Ha, kalabalık çok şimdi ya. O zaman da vardı ama şimdi daha çok.
Şeye gidiyor musunuz peki? Tarlabaşı'na taraf gidiyor muydunuz?
Tarla başına gidiyorduk arası.
Orada da vardı böyle ufak tefek.
Orada şeyler vardı ya. Sıradan bayanlar vardı falan işte.
Evet, çalışanlar.
Ha, ben de öyle.
Randevular çoktu.
<laughs>
Ya şey vardı, Karaköy'de hep böyle klasik Manukyan'ın yerleri var.
Ha.
Ama oralarda biraz çok kalabalık oluyormuş.
Evet kalabalık.
Oraya çok gittin mi?
Gittiğim zamanlar oldu öyle. Çok aşırı gitmedim ama bazen gittim yani.
Nasılydı mesela kalabalık girişte?
Oluyordu kalabalık. Oluyordu.
Çok kalabalık oluyordu.
Evet.
Gelenler ekseri hep şeymiş. Dışarıdan geliyorlar, asker.
He işte bekar şu bu ne öyleydi.
Ya değişen bir şey olmamış gene. Ama bak dediğin ilginç. Yani Zürafa Sokak'ta genel ev varmış ama aslında Beyoğlu'nda bir sürü yer vardı. O Bayram Sokak, Abanon Sokak.
Hmm.
Küçük Bayram mı diyorlar, Büyük Bayram Sokak varmış.
Bilmiyorum Bayram Sokağı da. Ya çok değişik şeyler vardı, randevular vardı mesela. Gizli böyle parolalı çalışıyor.
Parolalı.
Tabii öyle rastgele değil.
Parola neydi hatırlıyor musun öyle?
He?
Parolası neydi hatırlıyor musun?
Değişik, herkes değişik parola yapmışlar. Mesela
Ama sen tabii arkadaş vasıtasıyla gidiyoruz.
şeyde vardı mesela.
Dışarıdan herkes almazlar.
Harbiye tarafında vardı.
Harbiye.
Dolapdere Loğuslar böyle. Giriyorsun en az 15-20 tane bayan var.
Peki şey mi Galata Kulesi o tarafa hiç gidiyor muydun? Oralar nasıldı?
Galata Kulesi'ne pek gitmedik. Ya uzaktı şimdi orası. Yukarıda.
Orada şu an çok kalabalık.
Galata Kulesi'ne bu sene bir defa gittim ben. Galata Port dediler. Ben Galata Port'un yok oralarda zannettim.
O aşağıda.
Gittim oraya bir pazar günü. <laughs> Orada yok aşağıdaymış meğer. Denizin kenarında.
Şeyde ya şeyin orası.
Bilmiyorum ya.
Ha, sahil.
Hmm.
Karaköy'den bu tarafa kadar sahil işte. Sahili Galata Port yaptılar.
Evet.
Yani orada bir limandı. İyi mi oldu, kötü mü oldu bilmiyorum. Ama yani işte insanlar artık orada doğru düz sahile gidip oturamıyor işte. Eskiden de zaten girilmiyordu da.
Evet evet.
Eskiden de orada şeyler vardı işte. Denizcilik Bakanlığı limanı mimanı vardı.
Hmm.
Zaten girilmiyordu.
Evet.
Yani Beyoğlu Aslında Beyoğlu'nun genç delikanlılarından biriymişim Şenel abi. Aslında 70'lerde.
Ya işte insan bir takıldı mı takılıyor insan ya, ne bileyim. İşte grup doluşuyor. Hiç gidesin olmasa bir bakıyorsun akşama geliyor. Bu geliyor, hadi yallah.
Ama tabii o zamanki ödenen rakamlar da şimdikiye nazaran daha uygundu.
Rakamlar şimdiki kadar tabii tabii çok uygundu ya, ne diyorsun? Oo.
Şimdi gidip nerede öyle her hafta?
Ya ne diyorsun ya, bak içki içiyorduk. Avrada gidiyorduk, hamama gidiyorduk, işkembe içiyorduk. Aynı gece mesela geliyorduk.
Ne kadar gidiyor toplam? 30 lira, 40 lira,
O zaman yok, daha fazla gidiyordur ya. Bu saydıklarımın hepsini yaparsan yine bir 150-200 gider.
100 lira. Hamam ne vardı? Hamam hangisine gidiyordunuz? Hatırladın.
Hamam, demin anlattım ya, şeye giden şey, bir tane var, şey Galatasaray hamamı vardı.
Ha o meydanda duruyor hala.
O duruyor. Bir tane de o dediğim yerden şeye inen yer var. Emniyetin arkasından Çukurcuma'ya inen yer var. Hemen orada soldaydı.
Şeyde Çukurcuma ha şey orası. Çukurcuma inerken hemen sol tarafta.
Sol taraf.
Ahşap böyle.
Ha.
Orası hala duruyor. Firuza Hamamı.
Doğru, unuttum ha.
Firuza Hamamı. Muhtemelen.
Orada bir tane şey vardı yine. Randevu vardı da. Biz oraya çok gidiyorduk.
O hamamın olduğu yerde.
Hamamı geçiyorsun az ileride sağda.
Çukurcuma'da.
Çukurcuma'ya inmiyorsun. Yokuşun ortalarındaydı. Altı pavyon, üstü randevu.
Hmm. Ya demek ki o zamanlar bile daha fazlaymış.
Tabii. Doğru.
Şeyde de vardı. Zürafa Sokak'ta da vardı. Hamam vardı. Zaten hamam şey açılıyormuş. Direkt genel eve açılıyormuş. Genel evden de girebiliyor musun? Sonra kapatmışlar. O köşedeki bina.
Nerede? Karakeçili.
Zürafa Sokak tabii. Orada da bir hamam vardı.
Ha, doğru.
Belki hatırlarsın.
Yok, onu hatırlamıyorum.
Sonra kapatmışlar. Girişi bu taraftan olmuş. Sokaktan gidiliyor.
Doğrudur.
Yani o dediğin ilginç ama. Demek ki aşağı Çukurum Cuma'ya inerken Galatasaray'dan Galatasaray Lisesi'nin aşağı inerken sol tarafta.
He. Ha. Evet.
Çukurcuma'ya tam inerken.
Hmm.
Orada bir sağda bir cami var. Aşağı iniyorsun ama tam Tophane'ye geliyorsun. Hemen oralarda. Tam Tophane'ye iniyorduk. O sağda bir cami vardı.
Ha, sen aşağı gidiyorsun şeye doğru. Fındıklı'ya doğru diyorsun.
Yok yok şeyden Galatasaray Lisesi'nden aşağı iniyoruz ya Tophane'ye doğru.
Ha.
Tophane'ye inerken sağda zaten bir cami vardı işte. Şimdi ne camisi o? Firuza Tomtom Camisi diye geçiyor. O bölgelerde gene Çukurcuma diye geçiyor.
Bilmiyorum, doğru.
Sol tarafı zaten Cihangir.
Hmm, he.
Cihangir nasıldı? Peki Cihangir'e gidiyor musunuz?
Cihangir'e pek gitmiyordu. Ya öyle belki bir kere iki kere geçmiş olabiliriz.
Hmm.
Orada hep buralar, aleykümselam abi.
Selamünaleyküm.
Oralarda da he, çingene çoğu oralarda.
Çingeneler.
Gel İsmail abi.
Ne haber?
Ya,
Cihangir'de Çingeneler var diyordun değil mi?
yani bazı çingeneler vardı orada, doğru. O zamanlar iyi tarafı da vardı tabii ya.
Ama oraya çok gitmiyoruz tabii. Hep Beyoğlu.
He, orada bazen işte yolumuz düşerse orada Tophane'ye falan inerken geçmişiz yani.
Aman aman yani Ya Beyoğlu'nda şeyi de merak ediyorum.
Hmm.
Yani terziler pek tanıdığın yoktu öyle gidip kumaş kumaş aldın ya da hiç arkadaşın var mıydı böyle Ermeni, Rum terzi?
Yok.
Esnaf da yoktu.
Yok.
Ama siz devamlı eğlenceye giderdiniz.
Ha, öyle. Yakın tanıdığımız esnaf yoktu ya. Ya işte grup vardı. Bizim grup 5-6 kişi.
Onlar ne oldu peki? Devam ediyorlar mı? Yani yaşıyorlar mı?
Her biri bir tane ölen de oldu. Yaşayan da var.
Onlar neydi? Terziydi, mimar.
Birisi terzi, ikisi terzi. Üçü terzi hatta. Üçü de yaşıyor şu anda ama bir tanesiyle şeyimiz koptu. İrtibatımız, görüşemiyoruz. Birisi şu an Şile'de. Biri Denizli'de. Denizli Çivril'de. Ondan sonra ama yine bir tane mimar vardı. O da şu an Kırklareli'ne yerleşti. O mezelerimizi çok güzel yapıyor. <laughs>
Hep bu yani gitmeseniz bile burada dükkanda kendiniz oturuyordunuz.
He.
Akşamları. Tabi sonuçta dışarıya da gitmek masraflı olurdu her zaman.
E tabii ya zaten oradan çıkıp yine gidiyorduk dışarı. Yani oradan çıkıyorduk gidiyorduk mesela bazen şey Beyoğlu'ndaki o birhaneye neydi ismi ya? Çiçek pasajı.
Çiçek pasajı.
Ha, oturup bir iki bira içiyorsun orada sohbet. Ondan sonra sağ sol gez dolaş. <laughs> Olmaz.
O çiçek pasajında bir tane kadın varmış böyle çiçek satarmış devamlı.
Hmm.
Hatırlarsın değil mi onu?
Evet.
Oranın sembolüymüş.
He.
Hala onun resmi vardır. Peki Beşiktaş'ta gitmiyor muyuz eğlenmeye?
Hmm. Beşiktaş'a da gidiyorduk ara sıra ya. Bu aşağıda Bahçeli Gençlik vardı içkili. Oraya gidiyorduk. Ondan sonra Şeker Pirinç'in orada vardı bir tane. Bizim pasajın altında bir açıldıydı meyhane. Orada
Hep gizli kuytu yerlerde açılırdı.
gariban şey. <laughs>
Ama tabii merkez hep Beyoğlu'dur. Beyoğlu, Tophane.
Beyoğlu hareketli yerdi ya şey var. Yani buralar o zaman çok şeydi. Böyle kalabalık falan değildi. Buralar sakin buralar. O eğlence yerleri falan çok şeydeydi.
Harbiye'de de vardı.
Harbiye'de de vardır evet.
Harbiye, Kurtuluş. Ama Beyoğlu
Bir de ara sıra bir de bizim arkadaşlar geliyordu şeyden İzmit'ten. Sulukule'ye gidiyorduk çingene oynatmaya. <laughs> Orada çingeneler var.
hmm, Çingene oynatmaya. O zamanlar tabii çingeneler. Tabii orada da içki mişki her şey tezgah kuruluyordu.
Tabii.
Ne yapsın onlar da oturur. Şey de vardı orada kadın madın var da vardı. Satıyorlardı. Su çok var.
Vardır belki ama biz öylesine şey yapmadık da.
Denk gelmedi de.
Gidip işte öyle bir eğleniyorduk.
Ama orada da işte biraz fahiş fiyatlar çıkıyordu. Çünkü kavga mavga ederler. Çünkü çingeneler
Vallahi <clears throat> bir hatıram oldu. 10'luk 5'lik bozduruyorduk paraları, o çingenelere bahşiş veriyorduk. 50 lira para kaldı bütün. Bir klarnetçi geldi böyle önüme bir oturdu abi. Bir havalar yapmaya başladı. Gözler gözümde. Hava da gitti bizim. 50 lira soktum, bir kuruş kalmadı be. <laughs> O da hatır olsun.
O da hakkını vermiş ama.
Hı? Ama çocuk yani bildiğin gibi değil. O anda tam böyle.
Çok iyi müzisyenler var ama onların içinde.
Ha, evet.
O konuda çok iyiler yani. Onlar da kalmadı. Sulukule gitti.
Gitti.
Hepsi dağıldı gitti. Kimse kalmadı.
Bizim arkadaşlar geliyor İzmit'ten de onlar orayı seviyorlardı öyle. Biz de mecburen onlara misafir gidiyorduk yani.
Ya oralar biraz daha ucuzdu tabii piyasaya göre.
Ya ucuzluk da vardı, bir de öyle değişik bir eğlence şekli, ne bileyim işte. <laughs>
Vay be, kız dansöz oynatıyordu ha.
He.
Ya Beyoğlu eğlenmişsin ya, sonuçta yaşamışsın yani.
Çok şükür ya.
İyi ki de yaşamışsın. Bak şimdi geldin.
Evet.
Ya onlara şimdi hiç pişman olma. Yani sonuçta İstanbul'da olup da gitmeyenler de var.
Yok. Ya o fazlasıyla yaşadı. Biz fazlasını yaşadık ya, onu diyorum işte. Ondan sonra dönüş yaptım.
Hiç.
Tarihin dediği doğru. Bir daha tam tersi.
Dönüşü ne zaman yaptın?
Dönüşü de 88-87 araları.
Ne oldu da öyle bir döndün?
Ya bıktım o hayattan yani, sonucu yok. Biraz yaşlandık falan.
Evliydin de tabii.
Tabii canım. Devamlı evliydim, arkadaşlarım çoğu da bekardı yani.
Hmm.
Ondan ayak uydurulur mu? Bu Boğaz'a gidiyorduk mesela. Ankara Oteli vardı. Orada program falan vardı şeyde, Kireçburnu'nda.
Kimler çıkıyordu? Kireçburnu'nda.
He. Ne bileyim bir sürü vardı ya. Tanınmışlardan değil. Şeyde vardı yine. Yeniköy'de bir sürü restoranlar vardı.
Gazinolar zaten Sarayburnu'nda vardı.
Sarayburnu'nda da vardı evet ama oralar pek gitmiyorduk.
Ümit Besen'in mi ne vardı orada sanki böyle bir çıktı bir hatırlar gibiydim ben.
Şeyde vardı.
Hakkı Bulut da Ümit Besen'in böyle yan yana gazino.
Yeniköy'de Yalı restoran vardı. Şey çıkıyordu bir tane, neydi adam? Baba oğul ya. Baba oğul. İsmini unuttum şimdi.
Şey miydi, şarkıcı mı?
Evet. Öyle söylüyordu işte.
Bak nereden nereye şimdi ta oraya gittik.
Ümit Besen vardı. Bir de o baba oğul vardı ya. Şimdi ismi soy isimleri var da isimlerini unuttum ya. Devamlı orada program yapıyordu adam. Akşamlar.
Ama işte zamanında yaşamışsın. Şimdi artık pek daha bıraktın.
Yok artık geçti ya.
Tabii artık ya. Ya gene arıyor musun peki?
Yok be. Yani o zamanki gibi şey yok. Ya o zaman gençtik demek ki, bir de mahrumiyet bölgesinde yetiştik, büyüdük. 26 yaşında geldim ben İstanbul'a. Yani gözümüz aç yani. Geldik burada <laughs>
E tabii şimdi
Mahrumiyet kötü ya. Bir şey bilmeden, görmediğin zaman çok özlemini çekiyorsun yani. Şey olur.
tecrübe de ediniyorsun.
He. Öyle.
Ya Beyoğlu'na zaten gelenler çoğu bilmiyor. İşte randevu evlerine gidiyorlar işte o Manukyan'ın yerlerine hep paraları gidiyor.
Tabii tabii. He. Evet.
Hep bir tecrübe ama sizde de olmuştur.
Tabii. Olmaz mı ya?
Olmadı mı?
Neler oldu?
Mesela ne oldu mesela?
Oo, neler olmadı.
Anlatsan.
<laughs> He?
Çok var hikaye. Ne var mesela? Aklına gel.
Bir sürü ya, bir sürü. Anlatmakla bitmez.
İlk tecrübeler işte biraz acı oluyor.
Evet. <clears throat>
Şey yaparız ya gene konuşuruz sonra. Yorulmuyorsun.
Tabii ki. Sağ ol. Hatta.